Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Emre ile offroad yapacağız. Gördüğünüz gibi benim aracım şöyle BMW X6 diye biliyorum bunu, yanlış bilmiyorsam eğer. Arkadaşımda da şu şekilde Ranger var. Şimdi arkadaşlar arkadaşıma beni takip etmesini söyleyeceğim. Plakam gördüğünüz gibi 59 KP 060. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Ben şu an şimdilik içten süreceğim. Ya da neyse dıştan devam edelim. Şimdilik arkadaşlar şu karşıdaki yoldan çıkacağız. Arkadaş gelirse önden devam etmesini söyledim ki arkadan onu video çekeyim. Direksiyondan biraz yükseğe çıkalım. <clears throat> Arkadaşlar araca herhangi bir hile yapmadım. Sadece aracın motoru güçlü. Bakalım arkadaş çıkabilecek mi? Gerçi o arabayla çıkamaması imkansız ama kaç beygir olduğuna bir yakından incelememiz lazım. Bakıyorum, göremedik. Of! Sakin. Lan! Arkadaşlar bu tür yerlerde dip köşeden değil, yani tam böyle o kıvrımlı yerden dönmeniz gerekiyor ki aşağıya düşmeyin. Şimdi dursun ki bakalım. Ben inersem o da büyük ihtimal inecek. <laughs> Ne dedim? Ne dedim? Şimdi ben bir söyleyeyim arabaya binmesini. Binsin bakalım beygirine bir öğrenelim. Evet, 1695 HP, 1700 HP tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz dağa tırmanacağız. Yani çok basit bir şey gibi dursa da birazcık da zor. Şimdi şuradan geri biraz hız alıp gitmemiz lazım ki aşağıya uçmayalım. Şöyle bir düşünürsek. Buradan çıkamayız. Orada tam uçta şey var. Ve gidiyorum. Haydi bakalım. Aşağı atma, aşağıya atma ama. Biraz hız alıp gitmemiz lazım ki aşağıya uçmayalım. Öf. Tekrar buradan tırmanmayı denesem. Şu an burası arkadaşlar tünel. Bir saniye. Burası da offroad. Evet. O büyük ihtimal beni şu an göremiyor çünkü ben büyük ihtimal buraya düştüğüm için bug'a girdim. Yanıma gelir herhalde, bilmiyorum. Şuradan devam ediyorum ben. Buradan çıkabilir miyiz? Yani bir zahmet çıksın offroad arabası. Bu arada ben buraya ilk defa şu an videoda geliyorum, bilginiz olsun. Ha geldi, evet.
O nereden geldi hiçbir fikrim yok. Neyse buradan geçemeyeceğiz. Neyse yol işaretine basalım. Yol işaretine bastığı gibi zaten yanıma gelecek muhtemelen. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar yolda bir tamirciyi uğramamız gerekecek. O yüzden ben bir kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni offroad alanımıza geldik. Gidiyoruz. Emre yine arkada. Beni takipte olacak. Şöyle. Şu şekilde bir kayıt alalım. Kayıt alalım yani. Takip eder o beni. Gidiyoruz. Neyse Emre önden gitsin, ben onu arkadan çekeyim. Benim araba arkadaşlar şu ana kadar hiç zorlanmadı. Yani gayet güzel. Hatta gazı bıraktım. Bakın bırakıyorum. Gerçi şu an bayırda değil, sıkıntı olacağı olmaz. Hop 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 hop. Şimdi bakalım Emre nerede? Emre arkada. Evet şu an iniyorum. Arkadaşlar kaydı durdurduğumda Emre bana araba tutmuyor dedi. Onun sesi geliyor mu şu an kayda hiçbir fikrim yok. Emre'nin gelmesini bekliyorum. Gidiyoruz. Benim araba pati çekiyor. Bir dakika ya. Ben arabanın 4 çekerini, evet. Haydi bakalım çıkacak mı? La hadi la. Önden geçmesini söylüyorum arkadaşlar. Frene basınca arabadan güzel bir ses geliyor da hop. Emre'nin arkasına takılınca yoldan çıktık. Aha dur la, Emre nereye gitti? Neyse Emre bizi takip eder, biz ufaktan gidelim. Şöyle ben onu çekeyim.
Arkadaşlar bu videonun başlığı tam böyle offroad yapacağım ama yani oyunda çok fazla offroad alanı olmadığı için bu şekilde Emre bir gelir herhalde, bakalım aynadan. Durayım. Evet geliyor. Geçsin beni. Dörtlüleri yakayım diyeceğim. Çok ses çıkıyor. Evet. Geldik. Senin araba 4 çekerde mi diyelim?
Evet kanka.
Ama bu ses beni rahatsız eder Emre'cim. Şöyle çekeyim. Çıkması lazım aslında. Evet kanka dedi ama. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. İlk offroad videomuz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.